Demir eksikliği. Orme demir var bizde. Demirin monoatomik hali pikometre boyutta. Piko. Yani su gibi. Su insan vücudunda nerelere ulaşır? Her yere. Hücreye, hücre çekirdeğine, çekirdek çekirdeğine, çekirdek kromozom, kromozom DNA'ya kadar ulaşır su. Bu da pikometre, atomik boyutta. Monoatomik. Bir de nesi diyor ki? Hocam siz diyorsunuz ki orme demir diyorsunuz ama Almanya'da da var. Almanya'da olan nedir? İron. Koloidal iron. Koloidal iron ne demek? Nanometre demek. Hala metalik. Hücreye girmez. Almanların koloidal iyonuyla koloidal nanometre. Orme monoatomik. Pikometre. Piko ile nanoyu bilmiyor vatandaş. Bana diyor ki Almanya diyoruz. Almanya'da üretilen koloidal hala metalik. Hücreye zarar verebilir. Biz piko atomik boyutta günde 3 defa yarım çay kaşığı demir eksikliği için kullandı mı kısa sürede demir eksikliği ortadan kalkar. Sorun değil. Dünyada 2 milyar insanda demir eksikliği var. Demir hapı kullanıyorlar, iğne vuruluyor. Hepsinin yan etkisi var. Bulantı yapıyor, kilo yapıyor vesaire vesaire. Bunun hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal monoatomik element. Monoatomik element. Su gibi. İşte bir su gibi. Pikometre boyutta. Bismillahirrahmanirrahim.